Evde beş oda var, beşi bizim.
Oldukça kral.
Ah, benim rockstar. Hızlı arabalar istiyorum. Güzel kadınlarla geceleri gezmek istiyorum ah. Evet, aşık olmak istiyorum. Onca şeye rağmen bebek senin olmak istiyorum ah. Bazen sürtüklerle oynuyorum. Kalplerini kırıp evet bir köşeye atıyorum ah. Bebek gözlerine bakıyorum. Diğer kaltaklardan farklı olduğunu biliyorum. Üstümüzde markalar, para dolu çantalar. Bebek altımızda evet kırmızı bir Rari var. Rariler ve Rover'lar, insanlar ve yıldızlar. Hepimizin farkı belli, dünyanın bir sonu var. Benim rockstar, hızlı arabalar istiyorum. Güzel kadınlarla geceleri gezmek istiyorum ah. Evet, aşık olmak istiyorum. Onca şeye rağmen bebek senin olmak istiyorum ah. Bazen sürtüklerle oynuyorum. Kalplerini kırıp evet bir köşeye atıyorum ah. Bebek gözlerine bakıyorum. Diğer kaltaklardan farklı olduğunu biliyorum. Biliyorum, biliyorum.
En doğru zamanda kurtuldum. Gerçekten senden soğudum. Her yerden engellemesem ne yapardım Allah korusun. Yansa bu dağlar karalar, boynum ice ben kardan adam. Dumanlar buram buramken durmadan alkol alanlar. Bizde kış yok ve milyon dolarlar, tek atışta silip kafadan vuranlar. Gece konserine önden gelenler, yansız tatsız atılan virajlar. Berber olmadan tıraş yapanlar, anca görür bizi flash çakarlar. En büyük derdi kendi sananlar, büyüdükçe yapar fazla hatalar. Yakalarsan seninim bebeğim, olmazsa da bulunur yedeğim. Uranüs, Mars, Venüs'ten İstanbul yansın dünya umrumda değil. Yakalarsan seninim bebeğim, olmazsa da bulunur yedeğim. Uranüs, Mars, Venüs'ten İstanbul yansın dünya umrumda değil. Temiz sağlam her taraf bolluk, gitmeden yaptım biradere yol. Tozdan pembe yalanlar hariç menüde olanların hepsine doyduk. Yan yan geliyor sigarayla melyon, lay lay lam ediyoruz ödemesi PayPal. Say say bitmiyor para tezgah et izah sen almadan izah. Kaçarken hızlan çalışıyoruz bızla. 14 kızda hızımızsa sonda. Gece olunca susmaz telefonlar, panik olunca uyanır karakolda. Göz göre göre aga seni denedim ama söve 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 bitiremedim. Deneye deneye göte geldi aşkımız, biz de inanamadık harbi şaşkınız.
Yakalarsan seninim bebeğim, olmazsa da bulunur yedeğim. Uranüs, Mars, Venüs'ten İstanbul yansın dünya umrumda değil. Yakalarsan seninim bebeğim, olmazsa da bulunur yedeğim. Uranüs, Mars, Venüs'ten İstanbul yansın dünya umrumda değil. Yakalarsan seninim bebeğim, olmazsa da bulunur yedeğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Aimbot hilemiz bu şekilde. Şimdi ben size bunun nasıl indirilir kurulumunu göstereceğim. Ama ilk önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu serinin devamı gelmek istiyorsanız bir 10 like patlatalım sizler. Evet. Sadece istediğim 10 like. Başka hiçbir şey istemiyorum. Geldikten sonra benim verdiğim linkten bu şeye gidiyorsun. Sonra buradan dosyayı indirin. Şifre var. Sonra alttan gelen dosya var. Bu yani. Bu. Bunu buraya çıkartıyorsunuz. Sonra bu şifre girdikten sonra karşınıza bu geliyor. Geldikten sonra buna basıyorsunuz. Zaten benim olduğu için şu an istesem bile öldürebilirim adamları. Oyun birazcık kasabilir. Gördüğünüz üzere. Ve burada. Böyle hilemiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bunun daha fazla böyle videonun gelmesi için hadi görüşürüz. Bye bye.